Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde alt koridorda sizler için destek rolünde blitzcrank oynuyor olacağım. Hemen şöyle başlangıç eşyalarımızı alalım. Bizimkiler burada bir aksiyon halindeler. Yani ne yapıyorsunuz ya? Direkt oyun başlar başlamaz. Neyse. Şimdi karşıda Morgana ve Kai'Sa ikilisi var. Morgana biliyorsunuz bizim counter pick'imiz E yeteneğinden dolayı bizim yetenek kitimizi engelleyebiliyor. Fakat bunu çok hızlı bir şekilde yapması gerekiyor. Eğer hızlı bir şekilde buna reaksiyon gösteremezse cezalandırıyoruz. Şu an aslında invade'e gitmeye müsait bir takımımız var. Karşıda Morgana var bitkinlikte ama bize hem bitkinlik hem tutuştur var. Bundan verim de alabiliriz. Abi, takım istemedi ve neyse. Late'i çok güçlü bir takım olmuşuz. Ornn'umuz var, Azir'imiz var, Aphelios'umuz var. Burada eğer Graves'ımız da var aynı zamanda. Eğer dikkatli oynarsak kazanıyoruz. Ana ürünüm gördüğünüz gibi muhafız. Muhafızla birlikte girdim. Muhafızla girmek zorunda değilsiniz ama Aphelios'u korumam gerekiyor bu matchup'ta. Özellikle Zed ve Jarvan'da. Ne kadar korursak onları o kadar kârdır ki late game'e çıkması lazım bu char'ların. Tamam. Graves onun gerisini tek başına halleder. Şöyle Q yeteneği başlangıcımızı yapalım. Rünlerin tamamı videonun açıklama kısmında rünlerin tamamına erişebiliyorsunuz dostlarım, bilginiz olsun. Ah, aradan alırım belki dedim Kai'Sa'yı da alamadık. Epeydir de oynamıyoruz Blitzcrank'i. İlla ki kaçacak yetenekler. Haftalık doza da malzeme çıkmış olur. Ay 7 sandım bu arada, çok yakındı. Şimdi bu dakikalarda Morgana daha E yeteneğini açmadığı için birazcık kolay avlayabiliyorsunuz rakibi. İlerleyen dakikalarda açacak fakat menzil avantajı var şu an Morgana'nın. Bunu kullanabildiği kadar kullanmaya çalışıyor ve biz koridoru itemediğimiz için bir tık problem oluyor. Bizden önce de 2 oldular. Morgana muhtemelen şimdi E yeteneğini açtı. Yine bizden kaçan güzel bir Q. Aferin bize. Aa, Morgana Q'sunu açmamış. Aman W'sunu açmış. E'sini açmamış. Bir dahaki agresifliğimi direkt Q atarak yapmayacağım. Çünkü garanti olmuyor Q'lar. Gördüğünüz gibi kaçabiliyor. O yüzden rakibin üzerine direkt koşacağım. Özellikle Morgana Q'sunu kullandıktan sonra bunu yapacağım. W'm gelince. Ardından da pozisyon kollayacağız. Çünkü şu an Q kaçırdıkça zararımız oluyor. Boş boşuna manamdan oluyorum.
Kes bunu. Çok geç kaldı bizimki. Ha iyi kesti. Kesemeyecek herhalde. Allah'tan orada sıçrası varmış da. Yani sıçrasını kullandı da skoru çıkartabildik. Kai'Sa'nın açık vermesini bekliyorum. Vermeyecek, minyon dalgası geldi. Daha öncesinde deneyebilirdim ama Q yeteneğin bekleme süresindeydi. Onun da bekleme süresinden çıkmasını bekledim. Bunun üstüne koşarım. Q'un dönecek ve öleceğim değil mi? Morgana da asist alabilmek için E'sini kullandı. Ya Kai'Sa'nın düşmesini bekliyordum. O pozisyonda düşmedi maalesef ya. Hani çok da güzel bir pozisyondu. İyi de yakalamıştık. Sıçramızla birlikte de gelişmişti. Neyse. Şuradan bir çizmemi aldım. İlk etapta burada önerilen eşyalardan Solari'ye falan gitmek istemiyorum. Çünkü bunlar çok nerflendiler. O yüzden benim gitmek istediğim asıl core eşyam burada Shurelya olacak ki Shurelya ile birlikte birazcık daha mobil olacağız. Hadi gidelim bakalım. Bir de bot lane'de çok açık, baskına çok açık bir koridor. Burada baskın alırsak bizim için çok güzel olur. Yani baskın alırsak ben kastım. Graves bu koridora gelirse güzel olur. Çünkü rakibi yakalayıp bir anda geri düşebiliriz yüksek bir hasarla. Ama baskına da çok açığız. Çünkü Aphelios hantal, ben hantalım. Yakaladıklarında bizi cezalandırıyorlar. Sıçrasını aldılar bizim çocuğun. Jarvan iyi girdi oyuna şu an. Ha, Graves da iyi girdi de. Keşke Pink Ward'um olsa. İşte bu özelliğinden dolayı Morgana bir tık problem oluyor bize. İlk yakalandığında aslında dibine gelip yeteneğin patlamasını sağlayabilirim. Bakar mısınız? Aynı zamanda geliyor ya onun E yeteneğiyle şey. Geliyorum ben de abi. Tamam, okey. Fight çıkmadı. Şuraları bir kontrol edelim. Pink ward'ları yok bu adamların.
Graves Ejder'e girdi. Buraya yakınlaşmamız gerekiyor. Aphelios'un dikkat etmesi lazım. Onu bir uyaralım. Güzel. Bir tane alırsam hoş olur. Aa, Morgana'yı baitlemiyormuş. Morgana arkadaymış. Ben de Morgana çalın içerisinde zannettim. Hiç üzerlerine gitmedim. Burada boşu boşuna Q yeriz falan diye. Şu an burada da hiç aksiyon olmuyor ya. Yani Morgana'nın E atacağını biliyorum. Neyse iyi, yine de E'sini kullandırmış olduk. Aa, nasıl yakalandın ona? Ben şuraya bir totem atacağım. Gözükmüyor yine rakip orta koridor. Bunu kestik bir aksilik olmazsa. Ama adam 6 level olmuş. Helalsin. Ah, keşke vurmasaydım. Bizim adamda kalacaktı zaten skor. Neyse, bitkinlik artısı oldu. Adamlar da tabii bitkinlik attılar ama Kai'Sa'nın üzerine orada çok fazla kalkan geldi. Allah'tan kesebildik. Aphelios şu an iyi durumda. Orada Kai'Sa çekmemi beklemiyordu. Burada olabileceğini tahmin ettim sadece. Fikir yürüttüm ki oradaymıştı adam. Güzelce gelmiş oldu bize. Güzel. Biz zaten base'e gideceğiz. Base'e gitmeden önce Morgana'nın bu can barını azaltmış olmak yine bizim için okey. Hadi bir resetlenelim. W atma ne olur. Tamam. Şimdi seyyah çizmesi bitti. Dediğim gibi Shurelya'ya gidiyorum. Şuradan kanatlı ay zırhını aldım. Niye diyecek olursanız kanatlı ay zırhı bize hareket hızı veriyor. Bu matchup'ta hareketli olmam lazım. Rakibi yakalamam lazım. Ki bayağı da mobil bir takım. O yüzden de bizim çok işimize yarayacak. Keşke tarayıcı alıp çıksaydım. Bak şimdi bunu unuttum. Bir daha hayatta aklıma gelmeyecek bu.
Ah, vuramadım minyona. Tutuşturum geldikten sonra bir fight arayabilirim. Ah. Ama yine de bu reaksiyonu gösteriyor ya, iyi yani benim Q'm boşa gidiyor ama bu adamın da en azından E yeteneği boşa gidiyor. Ben şuraya tekrar bir totem yerleştireceğim. Aa, ne yaptı bu? Güzel. Bu kadar kaynağa karşı yani sadece bir tane sıçradan mı olduk? Yok, Aphelios'a sıçrasını attı. Kai'Sa ulti attı. Bayağı da bir kaynak alındı. Şu an bu takasa hiç üzülmem bu arada. Biraz sonra tutuşturum geliyor. Ama Jarvan bizim siperlerimizin olmadığını biliyor. O yüzden bota tekrar gelecek. Şu an Yampiri yengeçti. Ya agresif olacağım. Ama ben agresif olduğumda arkadan gelecek bir Jarvan bütün pozisyonu bozacak. Bunu bildiğim için de hiç riske atmak istemiyorum. Yani attığım anda geçmiş olsun. Şöyle ejder pitine görüş bırakabilirsem. Güzel. Graves bayağı üst koridora yatırım yapıyor ama bizim Ornn'un 27 farm var. Dakika 11, bu farm ne? Q'nu kullan. Güzel. Morgana'nın bitkinliğini almış olmamız güzel. Aphelios'un bitkinliği var. Bir sonraki fight'ta Aphelios çok daha güçlü olacak. Hadi şuradan bir ilk kuleyi alalım. Çıkalım. Normalde dediğim gibi kaybeden matchup oynuyoruz arkadaşlar. Blitzcrank maalesef Morgana'ya karşı kaybediyor. Burada dikkat etmemiz lazım. Arkaları dolu ya. Gelecekler buraya yani. O Jarvan burayı boş bırakmaz. Oy, hasara bak. Biz burada bak. Aa, Jarvan tapa gitmiş. Güzel.
Buraya yardım gelse tatlı olur. Aa yok, Zed devam etmedi. Aphelios base atmak istemiyor. Hadi be. Bir tık uzak kaldık ha. Yeteneğini hazırda bekletiyor adam ya. Bir şey olur da böyle blitzcrank hook atar diye adam hazırda bekletiyor yeteneğini. Gelecekler bu arada buraya ya. Aa, bota gidiyorlar. Güzel. Yani Morgana yokken sen niye bu kadar ileridesin Kai'Sa'cım? Ben artık base atayım. Buralar benim için çok riskli olmaya başladı. Güzel. Bir de tarayıcı alalım. Hatta ilk işimiz tarayıcı almak olsun, yoksa unutuyoruz. Sen gel. Şuraya gelsin. Üzerine Zeke'ye ilerleyeceğim. Zeke ile birlikte nişancımın daha da işlevsel olmasını istiyorum. Bir tarayıcı daha. Ha, Pink Ward, özür diliyorum. Bir tarayıcı daha ne? Zed top'a gitmiş. Kim en güçlü şu an? Morde bir tık güçlü. Jarvan iyi durumda. Yenilmez oynuyor ama tank bir build yapıyor. Zed fena durumda değil. Bizim Azir bayağı güçlenmiş. Ya late'de zaten çok güçlü takımız da. Pink Ward. Şu an olduğumuz yer çok iyi bu arada ve görüşleri de yok bu adamların burada. Kayboldular bir anda map'te. Botta yoklar. Çok garip.
Pink Ward'umu bir tık daha ileri aldım. Zed falan hala top lane'de. Garip. Ya bot da burada ikinci kuleyi kaybedecekler ama. Şimdi de koşacağım ya. Mid bana daha tatlı geldi. Güzel. Ben dedim ki Kai'Sa üzerine şeyini kullanır, yeteneğini kullanır. Kai'Sa üzerine yeteneğini kullandıktan sonra Morgana'yı keseriz. <laughs> Kai'Sa üzerine kullanmadı. Kendi üzerine kullandı. E yeteneğini de Kai'Sa'nın üzerinde kalmıştı. O havaya zıpladı. Ama Allah'tan Morgana bayağı hasar yedi bizden. E fullemiyor ya işte. Ya top lane'de ne oluyor ya? Ah bu adam burada. Ha Zed ne yaptı? Kesin onu. Garip. Morden'in bu kadar kırılgan olmasını beklemiyordum ben açıkçası. Ah burada. Tutuştur da bana atmazsın ya. Ah. Graves niye oralara kadar devam etti ki? Ben de şans eseri Zed'i çekeceğim tutmuş. Aphelios devam etse tek keser bu arada bu adamı. Baksana bedava bitkinlik attı adam. Güzel. Bunu da keser. Vurun. Helalsiniz. Çok iyi. Sen gel. Peşine sen de gel. Üzerine pink ward'umuz da gelsin. İyi. Bizim koridorda çok skor çıkmadı ama yine o lane'e göre, kaybedilen lane'e göre bu kadar skor bile kafi. Jarvan'ı counterlamaya çalıştı. Jarvan ejder varken top lane'e yürüdü. O da güzel haber. Gelmeyeceklerdir ejder pitine ya.
Helalsiniz çocuklar. Yazık, adam havadan inemedi. Ya böyle bir durumda riskli bir Q atmam mesela. Adamın doğru pozisyona gelmesini beklerim. Ondan sonra atarım. Adam veya spell harcamasını beklerim. İşte sıçrası vardır. Sıçrasını atabilir en basitinden. Ondan sonra Q'nu uzatmak daha mantıklı oluyor. Adamlar sur verdiler galiba. Aynen. GG. Arkadaşlar destekli oyunda Blitzcrank de bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.